İskenderun İlçe Sağlık Müdürlüğü, üç dokuz Eylül Halk Sağlığı Haftası kapsamında Sağlık Parkı'nda çeşitli alanlarda bilgilendirme standı kurarak vatandaşları sağlıklı yaşam konusunda bilinçlendirdi. Etkinlikte fiziksel aktiviteden teknoloji bağımlılığına, ruh sağlığından sigara bırakmaya kadar pek çok konuda uzmanlar vatandaşlarla birebir temas kurdu.
Teknolojiyle ilgili işte telefonla çok vakit geçirirler mi? Bilgisayarla çok oyun oynayan, oynayan böyle çevrenizde birileri var mı?
Herkes işinde gücünde kızım. Hiç.
E, Sağlık Haftası kapsamında biz de fizyoterapistler olarak fiziksel aktivitenin önemine çekmek, e, önemine dikkat çekmek amacıyla burada bulunuyoruz. Gelen vatandaşlarımızı da fiziksel aktivite ve egzersizle ilgili olarak bilgilendirme yapmaya çalışıyoruz. E, halkımız çok fazla ilgi gösteriyor diyemeyiz çünkü egzersize biraz uzak maalesef. E, biz de bu anlamda bir bilinç oluşturmak adına bugün bu standta görev yapıyoruz. E, insanların egzersize olan ilgisini artırmak üzere gelip bizden danışmanlık alabilmeleri konusunda da gerekli bilgileri onlara aktarıyoruz.
Burada bugün burada olmamızın sebebi de aslında teknoloji bağımlılığı üzerine e, insanlara bilgi vermek e, amaçlı. Çünkü biliyorsunuz ki günümüzde özellikle sıfır üç yaş grubundaki çocuklara çok fazla e, internet, telefon veriliyor. E, Bizim amacımız aslında çocukları ve e, yetişkinleri, gençleri telefondan, televizyondan ya ekrandan uzaklaştırmak ve e, daha çok ebeveynlerle e, güvenli bağlanmalarını sağlamak. Bu yüzden etkinliklere, spor, e, spora, bu tarz etkinliklere daha çok yönlendiriyoruz. Evet, aileler bize geliyor, işte çocuklarım çok fazla internet kullanıyorlar ama e, maalesef aile, aileler de çok fazla yoğun kullandıkları için çocuklar da aileleri çok fazla rol model alıyorlar. E, bizim amacımız aslında öncelikle ailelere ya ebeveynlere aslında böyle bir eğitim vermek. Daha sonra aslında çocuklara birer rol model olmalarını sağlamak. O yüzden aileler evet ama çocuklar bunun farkında değil şu anda.
Ruh sağlığı çalışanı olarak bugün halk sağlığı kapsamında teknolojinin aşırı kullanımından kaynaklı kişilerin bu zararlarını en aza indirgemek, hayatı da aslında dijital dünyalarını yönetmek, gerçek hayatın akışını kaybetmeden yollarına devam etmek için bir farkındalık yaratmak amacıyla bugün buradayız. Aynı zamanda yine S H M'de de danışmanlık hizmeti veriyoruz bu kapsamda.
Sigara bırakma polikliniğinde görev almaktayım. E, hastalarımız e, randevuyla e, çalışıyoruz. Sigara bırakma polikliniğimizde e, hizmet veriyoruz. Talep çok oluşmaya başladı. E, saha çalışmasından sonra sigara bırakmayla ilgili e, anketler yaptık A S M'lerde falan. Ondan sonra hastalarda daha yoğun aramaya başlanıldı sigara için. Büyük bir talep oluşmaya başladı e, bırakma konusunda. Hasta e, eğer e, uygunsa, tansiyonu, kalp rahatsızlıkları yoksa doktor hanım tabii bir aylık bir ilaç e, uygulaması var, Nikitabs diye. E, bazı hastalarımız e, ilaçsız da e, e, sürekli kontrollerine gelerek ilaçsız da bırakıyorlar.
üç dokuz Eylül Halk Sağlığı Haftası etkinlikleri kapsamında İskenderun İlçe Sağlık Müdürlüğü KETEM birimi olarak halkımızı kanser taramaları konusunda bilinçlendirmek üzere buradayız.
Ben de KETEM'de yapılan taramalar hakkında bilgi vermek istiyorum. otuz altmış beş yaş arası kadınlarımıza rahim ağzı kanser tarama testi, kırk altmış dokuz yaş arasındaki kadınlarımıza e, mamografi çekimi ve elli yetmiş yaş arası kadın erkek bütün e, halka gaytada gizli kan, kolon kanseriyle ilgili tarama yapıyoruz. E, bu arada şuna da değinmek istiyorum. E, mamografi çekimlerimizde özellikle meme kanseri taramalarında e, biz aylık olarak hemen hemen ortalama üç veya dört e, teşhis koyuluyor bizde. O yüzden e, vaka sayılarında artma olduğu için hepinizi mutlaka KETEM'e bekliyoruz. Yani meme kanseri e, konusunda e, bölge olarak ve Türkiye genel olarak zaten bir artış var. O yüzden e, mamografi çekmekten mutlaka hani çekinmeyin, korkmayın, gelin mutlaka mamografilerinizi yaptırın.
Erken teşhis hayat kurtarır. Mamografi çekilmekten korkmayın, kanserden korkun. Mutlaka bekliyoruz.